Ben sadece zırtapozlara tahammül edemiyorum. Yani bazı insanlar var ki Tayland'ı olduğundan başka bir şeymiş gibi göstermeye çalışıp bunun üzerinden para kazanmaya çalışan insanlar oluyor. Emlak alımında para illa resmi yollardan Tayland'a girmek zorundaymış. Rakip kanallardan birinde dinlemiştim. Rakip kanallar şöyle arkadaşlar. Ben doğru bilgi veren, bir şekilde bilgisini aktarmaya çalışan herkesi YouTube'da desteklemeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Hatta yani kanalımda reklamını yaptıklarım da oluyor ya da işte girip gidip video yorum yazdıklarım da oluyor. Tayland Aşkı grubunda paylaştıklarım da oluyor. Ben sadece zırtapozlara tahammül edemiyorum. Yani bazı insanlar var ki Tayland'da olduğundan başka bir şeymiş gibi göstermeye çalışıp bunun üzerinden para kazanmaya çalışan insanlar oluyor. İşte Tayland'ı övüyorlar, şöyle ucuz böyle ucuz bilmem ne. Bu insanların milyon takipçisi olabiliyor. Ve diyorlar ki işte gelin şurada işte 500 dolara işte krallar gibi tatil yapın, 300 dolara şuralara gidin, bilmem kaç dolara gelin burada ev tutun falan bilmem ne gibi durumlar oluyor. Onlara karşı ben açıkçası bir tahammülsüzlüğüm söz konusu. Ama bu arkadaşlar da ne yazık ki çeşme başlarını tuttukları için biz Tayland'la ilgili olarak işte 10 söylüyorsak bu ancak bir kişiye ulaşabiliyor. Bu arkadaşlar Tayland hakkında bir söylüyorsa 100 kişiye ulaştığından dolayı ne yazık ki burada haksız bir rekabet söz konusu. Rakip kanal dediğim kısım açıkçası o.